Merhabalar dostlar. 29 Ağustos 2025 arkadaşlar. TERA Yatırım bugün neler aldı hep beraber şöyle hızlıca bakalım. Toplam 6.8 milyar TL'lik bir net alışı var arkadaşlar. Hangi hisselerden aldı? Peker'den 2.5 milyarlık alış yaptı ama arkadaşlar Peker'e baktığım zaman Peker'in durumu pek bugün de pek iyi olmadı arkadaşlar. Adı üstünde pek iyi olmadı. Peki baktığımız zaman arkasından Tehol'dan 1.1 milyar TL'lik aldı. Toplam 3.6 milyarlık Tera sadece bu iki hisseden almış gözüküyor. SMRVA'dan 618 milyonluk, Vişne Madencilik'ten 475 milyonluk. Vişne Madencilik de bugün eksiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tera'dan 288 milyonluk, Euroen'den 227 milyonluk, Destek Kredi Faktörü 159 milyon, Gezinomi'den 144 milyon, Tukaş'tan 60 milyon, Genil'den de 53.1 milyonluk alış yapmış gözüküyor. En çok sattığı hisselere baktığımız zaman da Türk Telekom'dan 113 milyonluk net satış söz konusu Türk Telekom'da. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman 106 milyonluk, Pegasus'tan 65 milyonluk, Vestel Beyaz'dan 51,5 milyonluk, Select'ten 24.9, İş CTR'den 21.2, Gürsel'den 15.6, Aselsan'dan 8,5 milyon TL'lik, Aksen'den 6.8 milyonluk, Polha'da da 6.4 milyonluk net para çıkışı söz konusu. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım hep beraber önümüzdeki günlerde neler olacak göreceğiz. Özellikle taban giden Peker'de, özellikle eksi giden Vişne Madencilik'te arkadaşlar bunlara dikkat etmekte fayda var. Kanalıma aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olursanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.